11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında, Mersin'in Mut ilçesi Çiçekçikoyağı mevkii fidan dikim etkinliği gerçekleştirildi. Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes sloganıyla düzenlenen etkinliğe, Mut Kaymakamı Osman Çelikkol, kurum amirleri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Katılımcılar, Yeşil Vatan için belirlenen alanlarda fidanları toprakla buluşturdu. Mut Orman İşletme Müdürü Utku Danış, etkinliğin önemine vurgu yaparak, ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi, Mut'ta da yeşil bir gelecek için fidan dikiyoruz. Bu çalışmalar, çevre bilincinin artmasına büyük katkı sağlıyor, dedi. Etkinlik, toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Sevdamız Yeşil Vatan.
Biz Mareşal Fevzi Çakmak Yatılı Bölge Okulu'ndan geliyoruz. Ağaç dikme etkinliğimiz hızla ve güzelce devam ediyor. İnşallah bu ağaçlar bizlere ve diğer insanlara güzel bir nefes olarak gelir.